Merhabalar, diyelim ki bu sensin, sağlığın ve keyfin yerinde. Hafta sonları belki su kayağına gidiyorsun, belki de İtalyan yemekleri yapıp bağlama çalıyorsun, belki de çalmıyorsun. Bunlar elbette senin bileceğin iş. Peki olur da hastalanırsan ne yapacağını hiç kendine sordun mu? Yani hastalanıp kendi hayatınla ilgili karar alamayacak ve uygulamaya imkanın olmayacak hale gelirsen? Muhtemelen anne baban, çocukların veya çevrendeki yakınların senin yerine gerekli kararları alır diye düşünüyorsun. Ancak gerçekte pek öyle olmuyor. En azından Almanya'da öyle olmuyor. Endişelenmene gerek yok. Yalnız kalmazsın ve yanında elbet birileri olur. Hatta bunlar çoğunlukla çevrendeki insanlar olur. Bu insanlar resmi kurumlara başvuruların yanı sıra mal varlığın ve evinle ilgili mali ve hukuki işlerle de ilgilenir ve aynı zamanda sağlık konusunda da senin yerine gereken işlemleri yerine getirir. Ancak böyle bir durumda senden sorumlu olacak kişiyi ve onun neler yapabileceğini kendin belirlemek istersen bu konuda gereken işlemleri önceden halletmiş olman gerekir. Bunun için de birkaç seçenek mevcut. Bu kişinin kim olacağını tedbir vekaletnamesi veya alternatif olarak vesayet beyanıyla belirleyebilirsin. Tedbir vekaletnamesinde kendisine tamamen güvendiğin ve sen yapmadığın takdirde işlerle senin yerine ilgilenecek kişiyi belirlemiş olursun. Bu kişinin mahkeme tarafından onaylanmasına gerek olmadığı için bu yöntem elbette acil durumlarda daha hızlıdır. Tedbir vekaletnamesi vermediysen mahkeme kararı gerekir. Böyle bir durumda uygun bir kişi mahkeme tarafından yetkili olarak atanır. Bu kişinin kim olacağını ve hatta kim olmayacağını ikinci seçenek olan vesayet beyanıyla belirleyebilirsin. Bu seçenek tam vekalet vermek istediğin kimse yoksa veya senden sorumlu kişinin mahkeme tarafından kontrol edilmesini istersen senin için mantıklı olabilir. Kim olacağını anlattık ancak hasta irade beyanıyla nasıl olacağına da karar verebilirsin. Bu beyan senin bakımından sorumlu veya tam vekalet verdiğin kişi tarafından yerine getirilir. Hasta irade beyanında sağlık hizmetleriyle ilgili beyanda bulunarak hangi tıbbi adımların uygulanacağını ve hangilerinin uygulanmasını istemediğini belirtebilirsin. Bütün bu beyan türlerinde amaç kesinlikle seni haklarından mahrum bırakmak değil, aksine alınan kararların senin isteklerin doğrultusunda olmasını sağlamak için olabildiğince çok seçenek sunmaktır. Karar alamayacak aşamaya gelmeden önce bu işlerle ne kadar çok ilgilenirsen, kararların isteklerin doğrultusunda olması için o kadar çok olanağın olur. Karar alma özgürlüğü olabildiğince sende kalmış olur. Vakit varken örneğin en yakındaki bakım derneğine giderek bilgi alabilirsin. Danışmanlarımız sana destek olacak ve seni her konuda ayrıntılı şekilde bilgilendirecektir. Üstelik bu hizmet ücretsiz. Daha fazla bilgi için Berliner Betreuungsvereine.de. Şimdilik su kayağında iyi eğlenceler dileriz. Veya artık her ne yapıyorsan.